Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Çerçöp adını verdiğim mükemmel bir seriye başlıyoruz. Yani aslında Çerçöp de demek biraz hakaret gibi oluyor ama benim zevk alacağım bir seri olacak. Çünkü bu seride böyle çok saçma, aşırı hani böyle oynanmayacak oyunları oynayacağız. Ve bakalım neler göreceğiz yani. Ama bugünkü konuğumuz Suika Game isimli. Son zamanlarda bağımlısı olduğum, üzülerek söylüyorum, evet bağımlısı oldum biraz. Böyle bir oyun. Hafif Candy Crush'a benziyor falan ama değil yani, tam da mantık o değil. Meyveler var. Sağda zaten meyvelerin isimleri yazıyor İngilizce. Bunları atıyoruz, birleştirerek karpuz yapmaya çalışıyoruz. Üstte bir çizgi var. Bu çizgiye ulaştığımızda elde ettiğimiz skor işte meyveler patlayarak final skorunu oluşturuyor. Yani çizgiye ulaşınca yanıyoruz kısacası. İki tane karpuz oluşturursak burada biriktirdiğimiz meyveler siliniyor ve bize bir skor kazandırıyorlar. Oyun devam ediyor. Açıkçası gerçekten güzel bir oyun gibi düşünüyorum. Oyunun sesi yok. Yani şöyle meyve atınca gelen bir ses var. Sadece bu. O yüzden ben arkaya böyle bir müzik açmak istedim. Müzik açayım, başlayalım o zaman. Evet, müziği açtım. Umarım benim sesim daha iyi. Bu arada arkadaşlar yine hastayım. <laughs> Videoya bir like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın eğer videodan keyif aldıysanız. Devam ediyoruz. Ben oynadıkça anlayacaksınız oyunu zaten. Şimdi şu iki kırmızıyı birleştirmemiz lazım. Çünkü daha büyüğü elde etmek için. Bakalım yapabilecek miyiz? Şu şekil. Şöyle oldu. Ama böyle bir şey olmaz. Bu normalde olmaz, biliyorsunuz siz de yani. Ben anlatmayayım daha size yani bunu da. Müzik çok güzel bu arada yine. Telifsiz müzikler bu arada. Belki aşağıya linkini koyarım eğer beğenirseniz müziği.
Mantığı anladınız muhtemelen ben oynarken. Böyle bir oyun işte. Bu arada Çerçöp serisini arkadaşlar tavsiye edeceğiniz her türlü oyunu aşağıya yazın. Çünkü ben hani bilmiyorum hangisini oynasam da bu seriye layık olsa. O yüzden kesinlikle yani bana şu oyun oyna bu seriye layık. Bakın şöyle bug'lar da olabiliyor. Oluyor, yapacak bir şey yok onlara artık. Bu arada pineapple yaptık konuşurken. Ben hızlı hızlı oynuyorum ama bayağı düşünen insanlar oluyor yani. Bir hamleyi 10-15 dakika düşünen insanlar oluyor. Satranç gibi yani. Bir yerde baktığın zaman ama gerek var mı? Yok. Bakalım videoda kaç skor yapacağım. Bu arada siz de oynadıktan sonra kaç skor yaptığınızı yazın yorumlara. Merak ediyorum. Aa, keşke onu oraya... Neyse tamam, olur. O da olur. Müzik bayağı iyi ya. Yine güzel bir müziğe denk geldim valla. Evet. Ya müzik değişti. Bütün konsantrem. Aynen. Müziğe de bahane atalım da. Uy, uf. Bakın melon oluşturdum şu anda. Şuraya atarsam bu da buraya düşer. Bunu da şuraya. Buraya atmak istemiyorum. Burada bir dursun. Şöyle. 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 Gel. Bunu şuraya atabiliriz. Onu buraya atarım. Aynen. Aynen aynen öyle. Bunu buraya atarım. Yapma bak, o değerse patlıyor bu arada. Değmemesi lazım. Nasıl yapacağız? Erken erken patlayamam ha. Hayır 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 hayır. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben bunu kabul etmiyorum ya. Ben 2500 falan 700 yaptığım var yani bu oyun. Bu arada bunu da söyleyeyim. Bu sol üstte yazan skorunuz var ya. Burada bakın haftalık top skorlar var. Bunları geçmeye çalışıyorsunuz falan. Öyle bir mevzusu var yani.
Nasıl patladım ya? Çok hızlı patladım bir de ya. Daha video 6 dakika oldu. <laughs> Bari biraz geç patlasaydım da. <laughs> Benim gibi oynamayın arkadaşlar. Ben bilmiyorum oynamayı. Baksana şu ne ya bu? Tekerlek yaptım ya. Birleşmezdi o şimdi. Onu bu tarafa getirmek lazım. Onu birleştirdik ha. Şimdi o şekilde birleşti. Haydi. Evet. Pineapple. Yapma be. İstediğim yere gitmedi de neyse. Peki.
We both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, it's our say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end.
Haydi. Şunları nasıl birleştireceğiz?
Çok güzel. Çok güzel. Melon yaptık. Çok iyi. Bu arada odaklandığım için sessiz kalıyorum arada. Kusura bakmayın arkadaşlar. Aa, dehşet bir müzik geldi. Çok iyi. Müzik var ya fena. Bu oyunu müzikle oynayın. Bak müziksiz oynanmaz bu, onu söyleyeyim. Yapma be bunu bize. Ya abicim şurada dursana be. Güzel. Onlar birleşir bir şekilde. He. O bekliyor. Tamam. Çok güzel. Çok iyi. Yapma be. Tamam. Gong gong gong. Dararam, dararam. Çizgiye değmeyelim yine de.
Acaba nerede yanacağım ya, bakalım. Çok birikmeye başladı buralar. Kral yarışı tamamlamalı mı be? Tamamlamalı mı be? Bilmem anlatabildim mi ya? Hadi bakayım. Bir tane karpuz yapınca erkekler. Bir tane daha karpuz yapmama bakar biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim yani. Çok iyi. Bunları nasıl birleştireceğiz? Şöyle yapalım o zaman. Tamam. Zink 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 zink. Tamam. Şöyle. Şöyle. Çok iyi yine. Olabilir. Bunu buraya koyarız. Bunu buraya koyarız. Bu burada durur. Orada başka yok. Zink. Yapma. Yapma yanarız. Tamam. Onlar birleşecek zaten. Her türlü birleşecek onlar. Şöyle bir şey yapalım. Yine böyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yaparız. Buraya koyarız bu sefer. Bunları da bu şekil. Aa, o yanlış oldu işte. Olmadı da aslında. Ama mecburen birleşeceğim. Pineapple yaptık. Şöyle bir şey yapacağız. Onlar birleşsin diye orada bekleteyim. Aynen. Çok güzel. Müziğin temposuna göre oynuyormuşum gibi hissediyorum ya.
Çok güzel. Bak bir şey diyeyim mi? Az daha yanıyordum. Ucundan döndüm, ucundan. Buraya atalım. Bu da burada dursun. Burada yanamam. Burada yanmamalıyım. Bu arada siz de skorlarınızı yoruma yazın. Söyledim mi demin hatırlamıyorum da. Tekrar söyleyeyim. Yapma! Yapma be ya! Nereden patladım ya? <laughs> Video 16 dakika olmuş. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çerçöp serisi için oyun tavsiyelerinizi yoruma kesinlikle bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.